Evet arkadaşlar. on on beş dakikadan beri sırf yokuş çıkıyorum. Dik bir yokuş çıktım. Oh. Biraz düzledik yolu. Ve şükürler olsun sonunda mantar bulmaya başladık. Ah, o yokuşta hiç yoktu ama. Meşe ağaçlarına güvendim. Ama mantar şu an kayında. Kayında arkadaşlar. Oh. Ah işte. Minnak. Minnak minnak saklanmış buraya. Oh. İyi yardırdım ya. Vallahi olsun ama şimdi böyle üç beş tane de olsa bulduğunuz zaman değiyor. Bakın. Şurada görüyorum bir iki tane ama iki, ikisi bir yerde mi diyeyim. Gözlerim beni yanıltmıyorsa. Aynen yan yanalarmış. Evet. İkizler. Hatta üç yüzler arkadaşlar. Bolet bolet bolet. Hanimiş bolet bolet. Hop. Hop. Evet şurada da var. Gel bakalım boletus. Bu gitmiş. Onu tekrar doğa kendine almış. Bakıyoruz şöyle aşağılara doğru da. Ama sanırım doğru bir yere geldim sonunda. Yürü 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 yürü. Tabi bunun bir mükafatı olmalıydı. Heh. Şurada. Bakın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar devam edeceğiz.